Sevgili öğrenciler, yeni bir dersle, yeni bir konuyla, yeni bir üniteyle karşınızdayım. Fen bilimlerinden bugün yeni üniteye geçeceğiz. Evet, bu fen bilgisi konumuzda insan çevre ünitemize geçeceğiz. 6. ünite fen bilimleri, yeni ünite. Bu konuyu, bilinçli tüketici konusunu biz sosyal bilgiler dersinde daha önce görmüştük. Onlar ben size anlatmıştım. Önceki videoları izleyerek sosyal bilgiler dersinde bilinçli tüketici videosunu izleyerek de daha iyi bilgiler öğrenebileceksiniz. Daha farklı bilgiler öğrenebileceksiniz. Yani bu konuyu daha iyi anlayabilirsiniz. Sosyal bilgiler ders videosunu, bilinçli tüketici ders videosunu izleyebilirsiniz. Şimdi dersimize geçiyoruz. Evet, konumuz bilinçli tüketici olacak inşallah. Bilinçli tüketici neler yapması lazım? Bilinçli tüketici kimdir? Bilinçli tüketici kaynakları nasıl kullanır? Tasarruf nedir? Tutumluluk nedir? Geri dönüşüm nedir? Bu ünitede bu konuyu göreceğiz. Evet, bilinçli tüketici. Bilinçli tüketici miyiz? Yani biz bilinçli tüketiyor muyuz? Nasıl kullanıyoruz? Kaynakları nasıl kullanıyoruz? Suyu, havayı, toprağı, çevremizdeki kaynakları, elektriği bilinçli kullanıyor muyuz? Besinleri, yiyecekleri bilinçli kullanıyor muyuz? Meyveleri, sebzeleri bilinçli tüketiyor muyuz? Çocuklar, burada bir yaşanmış bir olay diyebiliriz. Bu metni, buradaki yaşanan olayı sizden okumanızı istiyorum. Kısaca şu şekilde okuyayım ama daha sonra siz kendiniz okumanız lazım. Ben sadece başına giriş yapmak istiyorum. Elif'le babası o gün büyük bir alışveriş merkezinin açılışına gitmişlerdi. Alışveriş merkezinin ilk günü olduğu için pek çok ürünün ucuz olmasından dolayı çevre çok kalabalıktı. Neden çevre çok kalabalıktı acaba? Zorlanarak içeriye girdiler. Yaşadıkları olay burada anlatılıyor. Siz de bu sayfayı okumanız gerekmektedir. Videoyu dondurup burayı lütfen okuyunuz. Evet, dersimize devam ediyoruz. Sayfa 176'dayız. Çocuklar, şimdi size sudan bahsedeceğiz. Canlılar için gerekli olan sudan bahsedeceğiz. Su olmazsa insanlar, hayvanlar, bitkiler yaşayamaz. Yani dünyada hiçbir canlı su olmadan yaşayamaz. Su da tabii ki iki tür su var çocuklar. Bir içme suyu, yani tatlı su dediğimiz, bir de tuzlu su, yani denizdeki, okyanustaki sular. Canlılar yaşamlarını devam ettirebilecekleri alanlarda yaşarlar. Bu alanlarda canlılar için hava, su, besin ve sıcaklık gibi koşullar vardır. Çocuklar, biz canlılar, yani insanlar, hayvanlar ve bitkiler çevreyle devamlı iletişim halindeyiz. Canlılar Canlılar doğal kaynaklar canlı yaşamının devamı için gereklidir. Yani doğadaki kaynaklar bizim için gereklidir. Öncelikle insanlar için. Dünyadaki en önemli canlı insanlardır. Sonra hayvanlar, sonra bitkiler. Yani canlılar birbirlerine bağlıdır. Biz insanlar, hayvanlar ve bitkiler olmazsa yaşamımız biraz zorlaşır ve bir takım sorunlar meydana gelecektir. Özellikle su, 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 su. Bakın su kelimesi iki harfli bir kelime ancak çok önemli. Biz canlılar için su çok önemlidir. O yüzden suya sahip çıkmalıyız. Suyu tasarruflu kullanmalıyız. Suyu kirletmemeliyiz. Suyu bilinçli tüketmeliyiz. Dünyadaki, şimdi şuradan devam ediyorum. Dünyadaki yaşamı olanaklı kılan maddelerden biri de sudur. Dünya yüzeyinde suların kapladığı alan, karların kapladığı, yani toprak parçası, bu üzerinde yaşadığımız toprak parçasının kapladığı alandan daha fazladır. Su karadan daha fazladır ancak bakın su iki çeşit su olduğunu söylemiştim. Bir içme suyu, diğeri tuzlu su. Çocuklar su o kadar çok ki, dünyadaki su o kadar çok ki, mesela burada bir örnek olarak verilmiş. 100 bardak su düşünebilirsiniz. Mesela dünyadaki bütün suları 100 bardak düşünürseniz 97 bardağı, bunun 97 bardağı tuzlu su, yani okyanus suyu, yani deniz suyu, yani içilmeyen su. Yani bizim içmediğimiz su 97 bardak. Geriye 3 bardak kalıyor. 3 bardak su da tatlı su olarak düşünülmüş. 3 bardak su tatlı su. Ancak bu tatlı suyun da 2 bardağı da buz halinde. Yani geriye kalıyor 1 bardak. Yani dünyadaki bütün sular 100 bardak düşünürseniz 97 bardağı tuzlu su, yani içilmeyen su. 2 bardağı da buzlu su, yani buz halinde şu an o su. Sadece bir bardağı içme suyu halinde. Yani şu an biz dünyada içtiğimiz su, kullandığımız su, içme suyu, tatlı sular sadece %1'i kadar. Gerisini siz düşünün. Su olmadan canlılar yaşamlarını sürdürebilmeleri düşünülemez. Yani su olmasa canlılar yaşayamazlar. İnsanlar içme, temizlik gibi birçok ihtiyaçlarını sudan karşılarlar. Canlılar ne yapıyor? Bütün canlılar suyu kullanmak zorunda. Su olmazsa canlılar yaşayamazlar. Sizler de bu bölümlerden okuyarak aklınızda bir şey kalabilir. Resme bakabilirsiniz. Su insanlara ne yapar? Huzur verir, bitki verir, besin verir. Hayvanlar, insanlar ve bitkiler bu suyu içerler ve yaşamlarını devam ettirirler. Evet, burası da 3. bölüm. 3. bölümde toprak ve su gibi dünyamızı çepeçevre saran hava da canlılar için çok büyük öneme sahiptir.
Dünyamızı diğer gezegenlerden ayıran ve yaşanabilir kılan en önemli unsur onun canlıların soluk alıp nefes alıp vermesine olanak sağlayan bir havaya sahip olmasıdır. Toprak, su ve hava canlıların yaşam kaynağıdır. Yani canlılar, insanlar, hayvanlar ve bitkiler toprak, su ve hayat, toprak, su ve özür dilerim hava olmadan yaşamlarını sürdüremezler. Bunlar nedir? Birbirlerine bağlıdır. Toprak, su, hava birbirine bağlıdır. Tabii ki toprak, su ve hava da birbirine bağlı olduğu için insanlar da bunlara bağlıdır. Toprak, su ve hava bizim için çok önemlidir. Çevre. Çevre. Canlıların yaşamlarını sürdürdükleri ortamdır. Aynı zamanda çevre, canlı ve cansız varlıkların bir arada bulunduğu ortamdır. Çevrede ortaya çıkan bazı değişiklikler ya da bozulmalar canlıların yaşamlarını etkiler. Aynen şu an size yaptığım gibi. Şu an ben neden burada ders anlatıyorum? Telefonun karşısında, kameranın karşısında sanal bir ortamda size ders anlatmak zorundayım. Neden? Çünkü doğal denge bozuldu. Şu an bir takım sorunlar yaşıyoruz. Bir takım sorunlar yaşadığımız için maalesef evde yaşamımızı sürdürüyoruz. Evde eğitimimizi sürdürüyoruz. Evde size buradan kamera karşısında video çekerek ders anlatmaya çalışıyoruz. Çocuklar şu an maalesef doğanın dengesi bozuldu diyebiliriz. Yani ama bu bozulma inşallah bir aylık, 2 aylık olacak. İnşallah bundan sonra, bakın bundan sonra diyoruz. İnşallah doğayı daha iyi kullanırız. Doğal çevreyi daha iyi kullanırız. İnsanlar daha bilinçli olurlar. Bakın bu konu çok önemli. Bakın şu an dediğim gibi biz şu an evde ders yapıyorsak, şu an evden ben size buradan uzaktan eğitim veriyorsam, kamera karşısında eğitim vermek zorunda kalıyorsam bunun tek sebebi doğal dengenin biraz bozulması. Yani bu hastalık nasıl çıktı? Bir takım sorunlardan dolayı çıkmıştır. İnsanların etkilerinden dolayı çıkmıştır. Yani bu hayvanların suçu olduğunu düşünmüyorum. Bitkilerin suçu olduğunu düşünmüyorum. Havanın suçu olduğunu düşünmüyorum. Cansız taşın, toprağın suçu olduğunu düşünmüyorum. İnsanların, bir takım bilinçsiz insanların sorun olduğu nedenlerden dolayı şu an ben size uzaktan eğitim vermek zorunda kalıyorum. İnşallah kısa zamanda yüz yüze eğitim alacağız. Bu bilgileri tekrar size ben yüz yüze anlatmak istiyorum. Biz öğretmenler size bu bilgileri yüz yüze anlatacağız. İnşallah biz konuşacağız, siz konuşacaksınız. Biz konuşacağız, siz konuşacaksınız. Yani gereksiz konuşacaksınız, gerekli konuşacaksınız. Biz konuşacağız, siz konuşacağız. Hatalar yapacağız, hatalar yapacağız, yanlışlar yapacağız. Ancak bu konuları açıklayacağız. İnşallah bundan sonraki zamanlarda tekrar bu hataları, bu doğal dengeyi bozma hatalarını yapmayız. Yaparken bir daha düşünürüz. Bir şey yapacağımız zaman, toprağı zehirleyeceğimiz zaman, suyu zehirleyeceğimiz zaman, suya petrol dökeceğimiz zaman daha büyük cezalar vermesi lazım. Yani bilinçsiz insanlara, bakın haberlere çıkıyor. Ne diyor mesela? Diyor ki petrol döküldü, suya petrol döküldü. Cezası ne kadar? 300 TL, 500 TL, 5000 TL.
Ama olmuyor. Demek ki yeterli gelmiyor. Demek ki o gözünü para hırsı bürümüş olan insanlar, şirketler ne yapıyor? Petrol dökmeye devam ediyorlar. Ne yapıyor? Cezasını veriyor ama petrolünü yine döküyor oraya. Demek ki bu cezaların arttırılması lazım. Bu cezaları arttırılması lazım ki bir daha bir döken kişi bir daha dökmemesi lazım. Dökememesi lazım diye düşünüyorum. Yani şu an dediğim gibi eğitim, burada uzaktan eğitim yapmamızın tek sebebi de biz doğal dengeyi bozduğumuz için. Biz bilinçsiz insanların doğal dengeyi bozduğu için. Neyse, konuyu daha fazla uzatmak istemiyorum. Çocuklar burada bakın ne yapılmış? İnsanlar tarla açmak için ağaçları kesmişler. İnsanlar ev yapmak için çevreyi bozuyorlar. Çevre düzenini, doğal dengeyi bozuyorlar. Tahribat yapıyorlar. Bina yapmak için, ev yapmak için ne yapıyoruz? Etrafımızı değiştiriyoruz. Yol yapmak için ne yapıyoruz? Yolları ağaçları kesiyoruz. Yolları yol açacağız diye, araba yol açacağız diye doğal çevreye zarar veriyoruz. Ne yapıyor? Dağları yıkıyoruz. Oradan taş elde edeceğiz diye büyük büyük dağlar devrilerek, büyük büyük dağlar yıkılarak yollara seriliyor. Araba yolu yapıyoruz. Ha, yapmamız gerekiyor mu? Bilinçli yaparsak, düzenli yaparsak, yani düşünerek yaparsak daha iyi olacaktır. Ev yapacağımız zaman ağaç kestiğimizde, bir ağaç kestiğimizde 5 ağaç dikmeliyiz. Atıyorum tarla açmak için tarla açtığımızdan ağaç kestiğimizde tarla yapmadığımız yerlere ağaç dikmeliyiz. Yani bir tane ağaç kestiysek 10 tane dikmeliyiz. Bir tane ağaç kestiğimizde 10 ağaç diktiğimizde o zaman ne olur? O zaman biz artıya geçmiş oluruz. Biz avantajlı olmuş oluruz. Yani yolları da aynı şekilde yaparken de bu şirketler yolları yaparken ağaç kestiği zaman 100 tane 1000 tane ağaç kesiyorsa 100 bin tane ağaç dikmesi lazım. 100 bin tane ağaç fidan dikmesi lazım ki onlardan tekrar yine ağaçlar meydana gelsin. Dünya canlıların yaşayabildiği şu anda bilinen tek gezegendir. Yani dünyada başka bir gezegende şu an canlı yaşayamıyor. İnsanlar, hayvanlara, bitkiler şu an sadece dünyada yaşıyor. Dünya çok küçük diğer gezegenlere göre. Yani dünya çok küçük evrene göre. Ancak şu an biz sadece dünyada yaşayabiliyoruz. Canlılar şu an sadece dünyada yaşayabiliyor. Yaşantımızı sürdürebilmek için dünyadaki doğal kaynaklara ihtiyacımız vardır. Besin, su ve elektrik de bu kaynaklardandır. Bu kaynaklar kullanmak için çevredeki doğal kaynaklardan yararlanırız. Bitmeyeceklermiş gibi kullanırsak sıkıntı yaşarız. Çocuklar şu an biz bir hastalıktan dolayı şu an evde eğitim veriyoruz. Eğer ki bu su, bakın su daha önemli. Yani bu canlı ne yapıyor? Canlı suyla ölüyor. Canlıyı suyla temizleyerek bu canlıyı öldürebiliyoruz. Ancak düşünsenize su olmazsa.
Bu tür canlılar nasıl öldürülecek? Ellerimizi sabunlu suyla yıkayınca ne yapıyor? Canlılar gidiyor. Ancak su olmazsa, bakın içmeyi düşünmüyorum, bitkileri düşünmüyorum. Sadece bir virüsü bile, bir virüsü temizliğini bile suyla yapıyoruz. Su olmazsa hayat olmaz. Su olmazsa canlılar olmaz. Bu şaka değil. Bu çok ciddi bir konu. O yüzden dediğim gibi bu hastalıklar bittiği zaman insanların tekrar düzenin değişmesi lazım. Yani bu kaynakların düzenli kullanmasının bunlara daha fazla ağırlık vermesi lazım. Yani toplama, çıkarma, matematik değil de daha çok demek ki insanlar için ne önemliymiş? Bu önemliymiş. Su, hayat, sağlık, hava, temiz hava, temiz toprak, temiz su. Bunlar bizim için daha önemlidir. Yani önce bunların öncelikli olması lazım. Öncelikle sağlık, önce sağlık. Yani diğerleri daha sonra gelmesi gerekiyor. Bilim insanları kullanılabilir su kaynaklarının dünyamızda giderek azaldığını söylüyorlar. Çünkü biz suyu kullana kullana ne yapıyoruz? Bitiriyoruz. Eğer ki bakın çocuklar, yiyeceğiz, içeceğiz, israf etmeyeceğiz. O zaman sıkıntı yok. Yersek, içersek, israf etmezsek, yani tutumlu olursak, tasarruflu olursak sorun yok. Zaten Allah bize bunları ne yapmış? Yiyelim, içelim, kullanalım diye vermiş. Ancak bilinçli yapmalıyız. Bilinçsiz yapmayacağız. Bir şey yaparken tekrar tekrar düşünmemiz gerekiyor. Yani bir iş yapıyorsak, bir zehirleme yapıyorsak, bir ağaç kesiyorsak, bir ev yaparken, bir bina yaparken, bir yol yaparken tekrar tekrar düşünmek gerekiyor. Evet, bu dördüncü bölüm, son bölüm. Bu son bölümde dersimize devam ediyoruz. Yanındaki görselde olduğu gibi her yıl binlerce petrol işte gördüğünüz gibi denizlere, sulara dökülüyor çocuklar. Bilinçsiz insanlar, bilinçsiz şirketler daha fazla para kazanmak için ne yapıyor? Bunları geri dönüşüm yapmadan direkt suya döküyor. Suya döktüğü zaman ne yapıyor? Oradaki canlılar ölüyor. Bu canlılar öldüğü zaman dünyanın dengesi değişmektedir. Yani buradaki canlıların türü değiştiği zaman, virüsü değiştiği zaman, hastalığı değiştiği zaman, insanlar bu balıkları, buradaki yaşayan hayvanları yediği zaman ne yapıyor? İnsanların bünyesi değişmektedir. İnsanların bünyesi değişince de böyle garip garip hastalıklar meydana gelmektedir. O yüzden böyle suya petrol döken, atık döken fabrikalar, gemiler cezalandırılmalıdır. Cezası öyle ufak tefek olmaması gerekmektedir. Yani isterse 300 TL, 500 TL, 5000 TL ceza değil de o geminin onların elinden alması gerekmektedir. Bir daha o işi yapmaması sağlanması gerekiyor. Çünkü yani bu cümleyi kurmakta dilim yetmiyor. Sözlerim kifayet gelmiyor. Sözlerim yetmiyor. Düşüncelerimi size tam olarak aktaramıyorum. Çünkü şu an eğitim bu şekilde uzaktan eğitim vermemin tek sebebi bunun gibi yapan insanlar, bilinçsiz bu şekilde çevreyi kirleten, denizi kirleten insanlar yüzünden şu an biz evde eğitim, uzaktan eğitim yapmak zorunda kalıyoruz. İnşallah bu günler gelip geçecek. Elektrik.
Çocuklar, elektrik yaşantımızda vazgeçilmez olduğunu biliyoruz. Günlük yaşantımızda kullandığımız birçok araç elektrikle çalışıyor. Evinizdeki buzdolabı, fırın, saç kurutma makinesi, yani televizyon, internet, kombi, yani ısınması, suyun ısınması, evinizdeki her türlü elektrikli aletler elektrikle çalışıyor. Elektrik bitmez değil, elektrik tükenmez değil. Elektrikten ne yapıyor? Biten kaynaklardan. Zaten daha önce konuda ben sosyal bilgi dersinde anlatmıştım. Elektrik üretiminin biz bir kısmını yurt dışından satın alıyoruz. Bu da bizim paramızın yurt dışına gitmesine sebep oluyor. Ekonomimizin zayıflamasına, ülkemizin durumunun ne diyor? Kötüleşmesine sebep oluyor. Yani elektriği o yüzden bilinçli kullanmalıyız. Düşüneceğiz, evimizde hangi elektrik araçları var? Elektrik olmazsa ne olur? Evinizde elektrik kesildiği zaman ne oluyor? Dün akşam bizim burada bu mahallede elektrik kesilmişti. İnanın 30 dakika sürdü sadece. 30 dakikada birçok sıkıntılar meydana geldi. Ne yaptı? Buzdolabı da hadi biraz sorun oldu. Televizyon çalışmadı, internet yoktu, elektrik yoktu. Tamam, pilli olan araçları kullanmaya çalıştık. Cep telefonunun fenerini kullanmaya çalıştık. Mum kullanmaya çalıştık. Ama onlar da bir yere kadar. Yani bizi yarım saat, bir saat, 2 saat götürür ancak birkaç gün bizi onlar götürmez. Elektrik, telefonun bataryasının süreci en fazla bir gün, 2 gün değil. 2 gün sürsün, üçüncü gün yine olmayacak. Buzdolabı bir saat, 2 saat içindeki o yiyecekleri dondurabilir, devam ettirebilir ancak birkaç gün devam ettiremez. Birkaç gün elektrik kesilse buzdolabı hiçbir işe yaramaz. Çamaşır makinesi işe yaramaz, bulaşık makinesi işe yaramaz. Fırın işe yaramaz, saç kurutma makinesi işe yaramaz. İnternet bir miktar olur, o da daha sonra gitmek zorunda kalır. O da gider. Çünkü kombi de çalışmaz. Elektrikle o ateşleme yapması lazım. Elektrik olmazsa biz insanlar bir takım sorunlar yaşayacağımız kesindir. Yaşantımızda gerekli olan kaynaklardan biri de besinlerdir. Canlılar yaşamlarını sürdürmek için beslenmek zorundadır. Beslenmek için de besin kaynaklarına ihtiyaç vardır. Bizler besin kaynaklarımızı bitkisel ve hayvansal kaynaklardan elde ediyoruz. Biz insanlar ya bitkisel yiyoruz ya hayvansal yiyoruz. Ya bitkilerden yemekler yapılıyor ya da hayvanlara yemek yapılıyor, hayvan etlerinden yemek yapılıyor ya da bitkiyle hayvan eti karıştırılıp yemekler yapılıyor. Yani biz bitkisel ve hayvansal besinleri yiyoruz. Bitkisel ve hayvansal besinler olmasa biz insanlar ne yiyecek? Elektrik, su ve besin kaynaklarını tasarruflu kullanmak için bilinçli birer tüketici olmalıyız. Bilinçli tüketim nedir? Bilinçli tüketim, bilerek tüketim, düşünerek tüketim nedir? İnsanların kaynakları ihtiyacı kadar tüketmesi demektir. Yani yiyiniz, içiniz, israf etmeyiniz. Bilinçli tüketici ne yapar? Yer, içer, israf etmez. Bilinçli tüketici nedir? Bilinçli tüketici de işte aynı şekilde malı kullanır, gereğinde kullanır, yeterince kullanır. Daha sonra satın alacağı malı ne yapar? Dikkatli alır, düşünerek alır. Garanti belgesine bakar. O mal işe yarar mı yaramaz mı ona bakar. İhtiyaç mı değil mi ona bakar. Bilinçli tüketici, bilgili tüketici, düşünen tüketici, İnce ayrıntılı düşünen tüketici de nedir? Bilinçli tüketicidir. Bilinçli tüketici satın alacağı mal ve hizmetlerin kalitesine bakar, güvenli olup olmadığına bakar, sağlıklı olmasına bakar, dikkat eder. Tüketici haklarını iyi bilir. Yani şikayet etmesi gereken yerleri iyi bilir. Haklarını arar. Aldığı ürün bozuksa onu geri verir. Veremezse onu hakem heyetine şikayet eder. Yani malının bozuk olmasını engeller, önlemiş olur. O yüzden ne yapacak? Bilinçli tüketici de bilgili tüketicidir, düşünen tüketicidir, araştıran tüketicidir. Çocuklar, okuyan insanlar ne yapar? Bilgili olurlar, bilinçli olurlar. O yüzden ne yapacağız? Araştıracağız, düşüneceğiz. Yani düşünerek bir şeyler hareket etmek gerekiyor. Elektrik, su ve besin kaynaklarını tasarruflu ve tutumlu kullanmazsak ne olur? Bunu düşünmeniz gerekiyor. Su kaynaklarının korunması ve suyun tutumlu kullanılması için neler yapılmalıdır? Neler yapmak lazım? 172. sayfadaki resme bakarak diyor, buradan diyor elektrik ve suyun kullanımı doğru mudur diyor. Siz de ders kitabı 172. sayfaya bakarak da bu konu hakkında bilgiler elde edebilirsiniz. Resimlere bakın, doğru mu yanlış mı? Çocuklar, bu konu hakkında çok konuşacak şeyim var ama de zaten şu an sürem bayağı ilerlemiş durumda. Sizler sıkılmayınız diye ben bu konuyu şu an bitireceğim. Ancak bu konu zaten devamı daha diğer sayfalarda var. Bu konu biraz uzun bir konu olduğu için ikiye böldüm bu konuyu. Şimdilik sizlere iyi günler diliyorum.